Herkese merhaba değerli dostlar. Arz haber nokta com aracılığıyla bir halka arz inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Dün S P K bülteni yayınlandı ve iki tane yeni şirketimizin halka arz başvurusu onaylandı arkadaşlar. Taslak izahnameye göre hızlı bir şekilde arzı onaylanan şirketler hakkında size kısa bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar ve onaylı izahnamesi de geldiği zaman şirketlerin onaylı izahnameye göre de şirketleri ayrı ayrı olarak en ince ayrıntısına kadar sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce de yasal uyarımızı yapmayı ihmal etmeyelim ve gelin bir bakalım arz onaylanan şirketler nedir, bizlere neler vaat ediyor. Evet arkadaşlar, AZTEK Teknoloji Ürünleri Ticaret ve Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri Merkezi iki tane yeni şirketimiz halka arz edilecek. AZTEK Teknolojileri mevcut sermayesi seksen milyon, yeni oluşacak sermaye ile yeni sermayesi yüz milyon oluşacak arkadaşlar. yirmi milyonluk bir bedelli sermaye artırımı gerçekleştirilecek ve ekstradan mevcut bir pay satışı gerçekleşecek. beş milyon T L'lik bir pay satışı olacak. Yani beş milyon lotluk bir pay satışı. Satış fiyatı on nokta doksan T L olarak belirlendi taslak izahnameye göre arkadaşlar. Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri Merkezi ise mevcut sermayesi arkadaşlar yirmi beş milyon lira, yeni sermayesi otuz beş milyon olacak, on milyonluk bir sermaye artırışı artımı olacak ve iki milyonluk mevcut bir pay satışı gerçekleştirecek. Yani toplam şöyle baktığımızda Aztek'te yirmi artı beş, yirmi beş milyon lotluk bir lot piyasaya sürülecek arkadaşlar. E, Hidropar'a baktığımız zaman ise on artı iki milyon, yani on iki milyonluk bir lot piyasaya sürülecek arkadaşlar. Bu kısım benim çok hoşuma gitti. İkisi de lot sayısı bakımından çok az bir lota sahip olacak borsada işlem görmeye başladığı zaman arkadaşlar. Evet, aşağı bakacak olursak mevcut ortaklardan Hasan Hüseyin Utebay'a ait iki buçuk milyon T L ve Mazlum Hüseyin Utebay'a ait iki buçuk milyon T L olmak üzere toplam beş milyon T L nominal değerli B grubu paylarının satışı gerçekleştirilecektir diyor. bir T L'lik nominal değer on nokta doksan T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır. Diğer şirketimize bakacak olursak arkadaşlar, Atıf Tunç Atıl'ın sahip olduğu bir nokta yüz bin T L, Nilüfer Atıl'ın sahip olduğu beş yüz bin T L ve İlham Çelebi'nin sahip olduğu dört yüz bin T L nominal değerli B grubu paylar halka arz edilecektir. bir T L nominal değerli paylar on bir T L sabit fiyatla satışa sunulacak arkadaşlar. Genel itibariyle arz detayları Bu şekilde. Peki şöyle şirketlerimize bakacak olursak zaten AZTEK Teknoloji arkadaşlar isminden de anlaşıldığı gibi teknoloji sektöründe faaliyet gösteren bir şirketimiz. Şurada çalıştığı şirketlere bakacak olursak bakın MediaMarkt, D N R, Teknosa, Vatan, hepsi burada nokta com, N on bir nokta com, Trendyol ve Amazon. Yani çalıştığı sektörler, çalıştığı firmalar çok büyük ve kurumsal firmalar, çok güzel yerlere de satışı olan bir firmamız arkadaşlar. Gayet güzel, olumsuz bir durum ben görmedim ve izahnameyi şöyle bir baktığımda hızlı bir şekilde arkadaşlar, o çok da en ince ayrıntısına kadar incelemedim çünkü onaylı izahnameyi bekliyorum. Şirketin bizlere bir taahhüt verdiğini görüyoruz. on işlem günü boyunca bir geri alım olacağı söyleniyor. Bu gayet güzel bir şey. Ve alt tarafa bakacak olursak özellikle ne diyorduk? Halka arz geliri nereye kullanılacak? En önemlisi budur arkadaşlar. Bir şirket borsaya yeni kote olurken, yani yeni arz edilirken. Şöyle bir baktığımızda genel itibariyle bakın arkadaşlar. Net işletme sermayesi artırılacak, girişim sermayesi yatırım fonu alınacak ve yurt içi mağazalarda kullanmak üzere arzdan gelecek para buralara dağıtılacak arkadaşlar. Şirket ve bağlı olduğu ortaklıkların halka arzdan elde edeceği gelirin yüzde altmış beş yetmişini işletme sermayesinin ihtiyacının karşılanması için kullanmayı planlamaktadır. Bu gayet güzel bir durum. Girişim sermayesi yatırım fonu, şirketimiz halka arz gelirinin on beş yüzde yirmilik kısmı ile girişim ve girişim sermayesi yatırım fonlarına veya buna, veya bu kapsamda yer alan şirketlere yatırım yapacak. Yurt içi mağazalaşma, şirket halka arzdan elde ettiği gelirin yüzde on on beşlik kısmını ise uygun şartların oluşması durumunda mevcut mağazalara ek yeni mağazalar, büyük şehirlerde yeni mağazaların sayısının artırılması için kullanılacak. AZTEK şirketinin taslak izahnamesinde geçen arkadaşlar fon kullanım yeri bu şekilde, benim çok hoşuma gitti. Bir de diğer şirketimize bakacak olursak arkadaşlar, halka arz geliri nerede kullanılacak? Evet arkadaşlar bakın, yeni üretim tesisi yatırımının finansmanı, yeni şirket satın alınması, işletme sermayesinin finansmanı, finansal borçların ödenmesi. Yani şu dört kaleme baktığımızda arkadaşlar üç kaleminin çok iyi olduğunu görüyoruz. Çünkü genel itibariyle bir yatırım söz konusu ve burada şirket zaten ayrıntılı bir şekilde ufak bir borcunun olduğunu söylemiş ve bu borcunun da arza gelen fondan, yani yüzde yirmisine tekabül eden bir kısmıyla da bu borcu kapatacağını bizlerle paylaşmış arkadaşlar. Dediğim gibi ben genel itibari ile taslak izahnameye göre gerekse dağıtılacak lot, gerekse satış fiyatları benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. İki şirkette güzel teknoloji şirketi. Ee, onaylı izahnameleri bir yayınlansın. Onaylı izahnameden sonra şirketleri tek tek sizler için inceleyeceğim. Bilançolarına en ince şekilde bakacağız. Çünkü bilançolarda şirketler için en önemli kalemlerden biridir. Ne kadar şirket güzel olursa olsun kazanıyor mu, net faaliyet karını arttırıyor mu, sektördeki durumu nedir? Onları bir sonraki videomuzda sizler için ayrıntılı inceleyeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlı iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.